Da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Kıbrıs Türkleri kardeşlerimize yönelik bir saldırı olursa bunun bedelini ödetiriz. Bu bedel de ağır bir bedel olur. O nedenle ateşle oynamasınlar, terör örgütleriyle işbirliği yapmasınlar.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, terör örgütü P Y D Y P G'ye ofis açma izni veren Güney Kıbrıs Rum yönetimine bu sözlerle tepki gösterdi. Gündeminde Doğu Akdeniz'deki son gelişmeler de vardı.
Bizim kıta sahanlığımıza yönelik son bir yılda Yunanistan'ın ve Rum kesiminin dokuz defa e, ihlal girişimi oldu. Son girişim bu sabah oldu. Tabii hiçbirisinde başarılı olamadılar.
Çavuşoğlu, Amerika Birleşik Devletleri'nin EastMed doğalgaz boru hattı projesinden desteğini çekmesine de değindi. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını yok sayan platformların başarılı olamayacağını söyledi.
Bu projeyi hayata geçirme konusunda oturup ciddi anlamda konuşulmaya başlayınca rakamlar masaya konuldu. Ekonomik bir proje olmadığı ortaya çıktı. A B D'nin açıklaması da e, ortada.
Çavuşoğlu bu açıklamaları Estonya Dışişleri Bakanı Eva Maria Liimets'le yaptığı ortak basın toplantısında yaptı. Konuk bakana FETÖ ile mücadelede verdikleri destek için teşekkür etti. Estonya'da olduğu tespit edilen firari FETÖ üyesi, eski TÜBİTAK Siber Güvenlik Enstitüsü Müdürü Hayrettin Bahşi'nin iadesini talep etti.
FETÖ'yle mücadelemizde beklentilerimizi Sayın Bakan'a ilettik ve iadesini istediğimiz bir şahıs dahil beklentilerimizi söyledik.